Körfezin üzerinde tam böyle incir altına doğru bak. İncir altına doğru. Tabii cep telefonunun kamerası bunu şimdi yaklaştırdığım zaman bozacak ama enteresan kırmızı bir şey var. Böyle kızıl kızıl yanıyor yani. Şimdi bu <clears throat> Mars desem,
Hapis cezası
valla Mars
neden bu şekilde
bu konumda mı bilmiyorum ama bu sanki ufak ufak kıpraşıyor gibi ya.
rüşvet küresel basın, sosyalist basın, neden bunlar yoksa buranın bir özgürlükçü
Biraz yaklaştırayım bakayım. Bak şu. Tam incir altı hizasında. Bak.
Dünya basını sana
Şu.
Bu iş
Şöyle sabitleyeyim biraz telefonu.
devam eder ve ordunun müdahalesine kadar gidebilir.
Biraz değil mi? Böyle zerrecikler bozuyor.
Şimdi özgürlük
Nötrinolar bozuyor orayı. Şu.
konusunu değerlendirmek üzere.
Bak. Baya büyük değil mi? Benim gözler zaten elhamdülillah bozdu kendini de. Yani şu bak. Ne kadar büyük olduğunu görün yani. Bak. Şu pikselde yaklaştırdığın zaman da gösterse ne güzel olacak. Değil mi bak? Şurada krem gibi duruyor. Ama böyle büyüttüğün zaman bu telefonu abi yok ya. Kameraya da yaptıramadık be kardeşim. Canon makine var. Merceğinde arıza var. Arkadaş götürdük. Adamlar makinenin parası kadar tamir istediler. Abi dediler sen bunu istersen dediler hiç yapma git yenisini al. Ama yenisi beş bin lira civarında yani. Belki daha bile fazla. Şöyle bir şey var abi orada. Bak. Büyük ihtimalle Mars herhalde o. He? Şöyle. Evet. Buradaki bu Jüpiter'e benziyor. He. Jüpiter bu. Bu öyle. Ha. Ama orada Mars herhalde o. Tam körfezin üzerinde. Şu. Gelecekseniz gelin be arkadaş. Gelin bu eziyet bitsin artık ya. Vallahi billahi. Herkese iyi akşamlar.